Cumhuriyetimizin 101. yılında yüz binler atanın huzuruna çıktı. Eline bayrağını alan Anıtkabir'in yolunu tuttu efendim. Kimi torunuyla, kimi çocuğu ve bebeğiyle, kimi ailece bugünü atanın ebedi istirahatgahında geçirdi. Hepsinin dileği ortaktı. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilelebet payidar kalması.
Yaşasın Mustafa Kemal, yaşasın Atatürk, yaşasın Cumhuriyet. Yüreğimizde, kalbimizde, her yerde, her zaman Mustafa Kemal Atatürk.
Türk gençliği olarak Cumhuriyetimizin 101. yılında atamızın huzuruna geldik. Açtığın yolda gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğimizi and içiyoruz.
Bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük mirasım dediği Cumhuriyet'in ilan edilişinin 101. yılı.
Bu eseri korumak isteyenlere kutlu olsun. Sonuna kadar bunu yaşatacağız.
Bu Cumhuriyeti bize ilan ettiği için çok mutluyuz. O yüzden ameliyatımı ne dinlemedim, hastalığımı geldim.
Çok mutluyum burada olduğum için. Gurur duyuyorum. Türkiye'de doğup büyüdüğüm için, Türk olduğum için.
Atamızın bize bıraktığı bu yadigarı devam ettirmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Bayram ruhunu en iyi şekilde buraya gelerek yaşatmaya çalışıyoruz.
Eline al bayrağı alan Anıtkabir'in yolunu tuttu.
Resmi törenlerin ardından Anıtkabir ziyarete açıldı. Türkiye'nin dört bir yanından gelen binlerce vatandaş ellerinde Türk bayrağıyla ataya koştu.
Cumhuriyet Bayramımız bütün Türk milleti adına kutlu olsun. Biz de 45 günlük bebeğimiz Gülbahar Bebek'le beraber geldik buraya. İlk evden çıkışıyla ilk kez buraya geldi. İlk defa evden çıkartıyoruz.
Gelirken duygulandım yani. Heyecanla geldim. Umut doluyor içime.
Çok gururluyuz, çok mutluyuz. Atamızın emanetine sahip çıkmaya çalışıyoruz.
Bu kadar kalabalık insanı bir arada görmek, atayı unutmamak çok güzel bir şey.
Kimi çocuğuyla, kimi torunuyla atanın huzurundaydı. Atatürk'ün mozolesini ilk defa görenlerse gözyaşlarını tutamadı.
Biz var olduğumuz müddetçe bu Türkiye'yi asla yok edemeyecekler. Biz gençler olarak bu mirasa hep sahip çıkacağız.
Burada olduğum için de gerçekten de kendimi şanslı hissediyorum. Böyle bir günde burada olmak gerçekten de mutluluk verici bir gün.
Çok mutlu ve gururlu duygular yaşıyorum. Atamı ziyarete geldim. Herkes için çok özel bir gün. Anıtkabir'e geldiğim için çok mutluyum.
Gerçekten kolay kazanılmadı Türkiye. Her yaştan insanın burada olması gerçekten çok fazla gurur verici bir şey.